Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Metin Yayınları'nın çıkarmış olduğu yeni başlayanlar için A Y T Parkur Matematik kitabını tanıtmak istiyorum. Evet, kurs sistemiyle matematik öğrenme kitabı. İçindekiler kısmına baktığımızda
A Y T konuları saymadan alınmış. Sayma, olasılık, sonra fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklem, parabol, eşitsizlik, trigonometri de kitapta yer alıyor. Bildiğiniz gibi trigonometri bazen geometri kitaplarına da konuyor. Burada A Y T kitabında görüyoruz. Sonra da işte bu bildiğimiz baba A Y T matematik konuları geliyor. Logaritma, diziler, limit, süreklilik, türev, integral.
evet, şöyle kitabın orta kısmını bir yer açalım ve bir bakalım nasıl işlenmiş, nasıl hazırlanmış kitabımız. Evet, beş tane kurdan bahsediyoruz. İkinci dereceden denklemler konusu nasıl anlatılmış buna bakacağız arkadaşlar. Tabii ki birinci kur, e, en temel verilen bilgiler. Gittikçe zorlaşan, e, kurlar değil, onu da söyleyeyim. Hepsi kolay orta arkadaşlar. İkinci kurda ÖSYM sorularına hazırlık testleri göreceğiz. Üçüncü kurda günlük hayat uygulamaları. Dördüncü kur ÖSYM kurgularsa, yani ÖSYM sorarsa nasıl sorar? Beşinci, e, kurda pist alanı, yani artık burada, e, karışık birçok türde soruları göreceğimiz kısım olmuş olacak. Evet, şimdi birinci kur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konu anlatımı da var. Başlıklandırma yapılmış, e, bilgi kutucukları verilmiş ve alıştırmalar. Yani eğer A Y T matematiğiniz sıfırsa burada alıştırmalarla önce konuya başlayabilirsiniz. Hemen aşağıda, e, cevaplar verilmiş. Evet, ısınma hareketleri bunlar. Konuyu öğrenmeye yönelik ısınma hareketleri. Bu şekilde birinci kur en geniş tutulan kısım. Çünkü temel atma kitabı olduğu için birinci kur en geniş tutulan kısım olmuş. Şimdi ÖSYM sorularına hazırlık. Burada birazcık daha böyle ısınmanın bir tık üstüne çıkmış oluyoruz. Ama kesinlikle zor sorular değil. Bunun altını çizeyim. Hepsi kolay orta sorular. Evet. İkinci kur bu şekilde devam ediyor. Baktığınız gibi böyle, e, güzel orijinal sorular kitapta mevcut. Evet. Üçüncü kur günlük hayat uygulamaları. Yeni nesil dediğimiz soru tarzları. Orijinal sorular bunlar. Ee, ve yine kolay orta sorular arkadaşlar. Dördüncü kura geçtiğimizde ÖSYM kurgularsa. Yani ÖSYM'nin soru mantığında hazırlanmış. Bakın iki bin yirmi A Y T ikinci dereceden denklemler, e, sorusuna çok benzer bir soru hazırlanmış burada. Burada iki bin on yedi, iki bin on sekiz A Y T kurgusuyla hazırlanmış bir soru var. Bence orijinal güzel bir konsept. Evet, beşinci kurda dediğimiz gibi pist alanı. Burada karışık, e, sorular mevcut. Şöyle uzunca bir soru görüyoruz. Dikkatimizi çekiyor.
Ve bu şekilde kitabın gidişatı var. Mesela parabole bakalım. Parabolde bizim sevdiğimiz konulardan. Yani para olunca tabii ki seviyoruz. Bu konuda da para bol diye esprimizi de yapalım. Evet, lütfen benden soğumayın arkadaşlar. Birinci kur konu anlatımı. Bakın ne kadar güzel hazırlanmış. Allah, ben beğendim. Güzel bir kaynak. Gökhan hocamızın eline emeğine sağlık. İkinci kurda Ö S Y M sorularına hazırlık görüyoruz. Üçüncü kurda günlük hayat uygulamaları. Dördüncü kurda Ö S Y M kurgularsa, yani, e, bu kısımlar bir tık daha böyle sanki geniş tutulabilirdi. Üçüncü kur, dördüncü kur kısımları. Ama dediğimiz gibi yeni başlayanlar için olduğundan dolayı birinci kur daha geniş tutulmuş. Evet, burada da beşinci kurda kaç tane soru gördük? yirmi üç gayet güzel bir sayı. Evet gençler, temel atmak için, A Y T matematik temeli atmak için güzel bir kaynak tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.